Merhaba arkadaşlar. İçeriklerimizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ders kitabınızın iki yüz beşinci sayfasındaki öğrendiklerimizi uygulayalım sorularını yapıyoruz. Birinci soru. Aşağıdaki çarpma işlemlerini yapınız. Evet arkadaşlar, bakın burada beş çarpı bir var. beş çarpı bir ne demekti? beş tane bir demekti. beş tane bir. Yani bir artı bir artı bir. üç tane oldu. dört. beş tane birin toplamı demekti. E beş tane birin toplamı nedir arkadaşlar? beş kere bir beştir cevabımız. O zaman buraya beş yazalım. Şöyle de düşünebilirsiniz. birin çarpma işlemindeki etkisi arkadaşlar, yani bir görüyorsanız bir tane beş demek bu. Bir tane beş tersten okursak çarpma işleminde tersten de e, çarpmaları yapabilirsiniz. Bir tane beş beştir arkadaşlar. Yani bir sayıyı bir ile çarpmak o sayının kendisi demektir. Bu böyle de öğrenebilirsiniz. Evet, şimdi ikinci alıştırmaya bakalım. Bakın dört çarpı sıfır, yani dört tane sıfır. sıfır, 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 dört tane sıfır. dört tane sıfır arkadaşlar sıfırdır değil mi? Ee, yani çarpma işleminde sıfır yutan elemandır. Evet arkadaşlar, sıfırı gördüğünüzde çarpma işleminde sonucu hemen sıfır yazabilirsiniz. Birinci sorumuzu tamamladık. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Aşağıdaki çarpma işlemlerini yapınız. Sonucun bulunduğu yaprağı boyayınız. Evet bakın dört çarpı bir var burada. Yani dört tane bir. Bakın bir artı bir artı bir artı bir. Yani dört tane birin toplamı gibi. Ee, bir de az önce ne öğrenmiştik? Tersten okursak bir tane dört. E, bir tane dört kaçtı? dörttü. O zaman dört çarpı bir dörde eşittir. Şurayı boyayalım o zaman şu yaprağı. Yani dörde eşit olan dördün yazılı olduğu yaprağı boyuyoruz. Evet. Şimdi de üç çarpı sıfıra bakalım. üç tane sıfır, sıfır, sıfır ve sıfır. Bunların toplamı nedir arkadaşlar? üç tane sıfır. E, sıfırların toplamı sıfırdır değil mi? Sıfıra eşittir. Yani üç tane sıfır, üç çarpı sıfır, sıfırdır. E, az önce de ne söylemiştik birinci soruda?
sıfırla çarparsak bir sayıyı sonuç her zaman sıfır çıkar. Bir çarpma işleminde sıfır görüyorsanız cevap sıfırdır demiştik. Evet. Evet, bu şekilde ikinci sorumuzu da tamamladık. Geçelim üçüncü sorumuza. Kalemliklerdeki toplam kalem sayısını gösteren çarpma işlemlerini yazınız. Şimdi arkadaşlar bakın kalemliklerdeki kalemlere bakalım. Hepsinde birer tane kalem var. E, üç tane kalemlik vardı. O zaman bu çarpma işlemi üç tane bir, yani üç çarpı birdir. üç tane birin toplamı da neydi? üç tane bir, yani üç kere bir ne yapıyordu? üç yapıyordu. Evet, bu taraftan da okuyabiliriz demiştik. Bir tane üç, üçtür. Evet. Şimdi de e, bu kalemliklere bakalım. İki tane kalemlik görüyoruz. Ama bakın bu iki tane kalemlikte hiç kalem yok. Yani sıfır. Bakın boş. Hiç kalem yoksa sıfır. Sıfır, sıfır daha sonuç sıfırdır. Yani iki tane sıfır olsa iki tane sıfır, iki çarpı sıfır, sıfır yapar. Evet, iki yüz beşinci sayfayı da tamamladık. Şimdi de iki yüz yedinci sayfayı yapıyoruz. Öğrendiklerimizi uygulayalım. Birinci soru. Filiz her gün on sayfa hikaye kitabı okuyor. Filiz beş günde kaç sayfa kitap okur? Şimdi arkadaşlar her gün on sayfa okuduğu için ve toplamda da beş gün olduğu için beş tane on. Yani bunu çarpma işlemiyle yapacağız arkadaşlar. Şuraya yazayım ben. beş tane on ya. beş çarpı on yazıyorum bakın. beş çarpı on acaba kaçtır? E onları ritmik sayabilirsiniz değil mi? beş tane sayacaksınız. Çünkü her gün on sayfa okuyormuş. Hadi sayalım birlikte. on, yirmi, otuz, kırk, elli. beş çarpı on yani beş tane on elli yapar arkadaşlar. Bunun cevabı, bu sorunun cevabı elli. Yani beş günde elli sayfa okur. elli sayfa kitap okur yazıyorum. Kitap okur. Evet. Peki çarpma işlemi neydi arkadaşlar? Toplamanın kısa yoluydu. Hadi toplayarak da bunu bulalım. Kırmızı kalemle yazıyorum. Toplayarak bulalım. beş tane onu toplayacağım değil mi? Birinci gün on okudu. Artı ikinci gün on sayfa okudu. Üçüncü gün on sayfa okudu. Bakın üç tane on oldu. beş tane olmalı.
dört tane on oldu. Bir tane daha on yazdığımda beş tane on. Yani beş gün her günde on sayfa okuduğuna göre hepsini toplayacağız. on, on daha yirmi, yirmi, on daha otuz, on daha kırk, on daha elli. Bakın toplamayla yaptık. Ama biz artık çarpma işlemini öğrendik. Çarpma işlemi zaten toplama işleminin kısa yoluydu. beş tane on, beş çarpı on demekti. O da elliye eşittir. Şimdi geçelim ikinci sorumuza. Ömer'in beş tane oyuncak kutusu vardır. Ömer oyuncak kutularının her birine üç tane top koydu. Oyuncak kutularında toplam kaç tane top vardır? Evet, bakın arkadaşlar, oyuncak kutularına bakıyoruz. Hepsinde bakın üç tane top var. Görüyor musunuz? bir, iki, üç. Yani burada üç top var. Burada da üç top var. Bakın burada da üç. Bu da üç top. Bu da üç top. Aa, bakın kaç tane üç oldu ekranda? beş kutu vardı. beş tane üç oldu. O zaman toplam oyuncaklarının adedini bulmak için, yani, yani toplam oyuncak kutularındaki toplam top sayısını bulmak için beş tane üçü toplamalıyım ya da artık çarpma işlemini öğrendik ya, beş çarpı üç yapmalıyım. beş çarpı, çünkü beş tane üç var. beş çarpı üç nedir acaba? beş tane üç. Hadi bakalım, e, ritmik olarak sayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. beş tane üç saydım. on beş buldum cevabı. O zaman beş kere üç on beştir arkadaşlar. Oyuncak kutularında toplam on beş top vardır yazalım. on beş top vardır. Bunu toplama işleminden de hemen hatırlayalım. beş tane üçü yan yana bakın. üç artı üç. Zaten ritmik böyle saymıştık. üç, üç daha altı. Bir tane daha üç, dokuz. Bir tane daha üç, on iki. Bakın dört tane oldu ama beş tane üç vardı. O zaman bir tane daha üç yazdım. on beş. İşte bunların toplamı on beştir arkadaşlar. Ee, uzun yolu da yazmış olduk. Yani toplamayla da bu soruyu yapmış olduk. Zaten çarpma işlemi toplama işleminin kısa yoluydu. beş çarpı üç neymiş? on beş. beş kere üç on beş. Evet, geçelim bu soruyu da.
Şimdi de üçüncü sorumuza geldik. Evet, sayfa iki yüz yediyi de tamamlayacağız bu soruyu yaptığımızda. üç. Aslı yedi yaşındadır. Annesinin yaşı Aslı'nın yaşının dört katıdır. Yani dört ile çarpmalıyız. Aslı'nın annesi kaç yaşındadır? Şimdi Aslı yedi yaşındaymış arkadaşlar. Bakın ben bu yediyi boyuyorum şöyle. Evet, boyadım. Aslı yedi yaşında ya. As-, annesinin yaşı da Aslı'nın yaşının dört katıymış. Bakın dördü de şöyle yeşille boyayayım. Tamam. dört katı. Yani dört ile çarpmalıyım. Şimdi annesi kaç yaşındadır demiş, sormuşlar. O zaman annesi, annesi yazdım. Ok çıkardım sağ tarafa. Şimdi yapacağım. Aslı yedi yaşında ya. yedi ile çarpıyorum dördü. Neden? Çünkü dört katı. E, Aslı'nın yaşı yedi ya. yedi ile dördü çarpmalıyım. Ya da e, çarpma işleminin arkadaşlar değiştirebilirsiniz. Şu, şöyle de yazabilirsiniz. dört ile yediyi de çarpabilirsiniz. Çünkü Aslı yedi yaşındaydı. Onun dört katıydı. dört tane yedi. Evet, böyle de yapabilirsiniz. Bu ikisi de aynı sonuca ulaştırır bizi. Tamam mı? dört çarpı yediyi yapalım biz. dört katı yedinin dört katı. dört kere yedi. O zaman e, yedileri ritmik olarak sayalım. yedi, evet dört tane sayacağız. yedi daha on dört. Evet, on dörde yedi ekliyoruz. yirmi bir. Bir daha yedi ekliyoruz. yirmi sekiz. O zaman dört tane yedi yirmi sekizmiş. Evet, yirmi sekiz. Peki yedi çarpı dörtten yapabilir miydik? Evet, bunu da şöyle yeşil kalemle yapayım. Şöyle yazalım. yedi çarpı evet dört. Yani yedi tane dört. Hmm, o zaman bunu da ritmik sayalım. yedi tane dört. Hadi sayalım bakalım. dört, sekiz, on iki, dört daha on altı, yirmi, yirmi dört ve yirmi sekiz. yedi tane saydım. Bakın yedi tane dörtte yirmi sekiz. Gördünüz mü? Gerçekten de ikisinin sonucu aynı çıktı. Hangisi kolayınıza geliyorsa çarpma işlemlerinde böyle sıraları değiştirebilirsiniz. Yani yedi çarpı dört veya dört çarpı yedi yazabilirsiniz. O zaman ne öğrendik? dört kere yedi yirmi sekizmiş arkadaşlar. Böylelikle iki yüz yedinci sayfayı da tamamlamış olduk.